Hindistan'da ünlü bir ressam varmış. Herkes bu ressamın yaptıklarını kusursuz kabul edecek kadar beğenirmiş ve onu renklerin ustası anlamına gelen Ranga Galeri olarak tanısa da kısaca Ranga Guru derlermiş. Onun yetiştirdiği bir ressam olan Raci ise artık eğitimini tamamlamış ve son resmini bitirerek Ranga Guru'ya götürmüş ve ondan resmini değerlendirmesini istemiş. Ranga Guru, sen artık ressam sayılırsın Raci. Artık senin resmini halk değerlendirecek e, der. Diğer resmi, resmi şehrin en kalabalık meydanına götürmesini ve meydanda en görünen yere konulmasını istermiş. Yanına da kırmızı bir kalem koyarak halktan beğenmedikleri yerlere çarpı koymalarını rica eden bir yazı bırakmasını istemiş. Raci denileni yapmış. Raci birkaç gün sonra resme bakmaya gittiğinde görmüş ki tüm resim çarpılardan neredeyse görünmüyor. Çok üzülmüş tabi. Emeğin ve yüreğini koyarak yaptığı tablo kırmızıdan bir duvar sanki. Resim alıp götürmüş Ranga Guru'ya ve ne kadar üzgün olduğunu belirtmiş. Ranga Guru üzülmesini ve yeni bir resim yapmasını istemiş. Raci yeniden yapmış resim ve gene Ranga Guru'ya götürmüş. <clears throat> Ranga Guru resmi tekrar şehrin en kalabalık meydanına bırakmasını istemiş. Ama bu defa yanında bir, bir palet dolusu çeşitli renklerde yağlı boya birkaç fırça ile birlikte insanlardan beğenmedikleri yerleri düzeltmesini rica eden bir yazı bırakmasını istemiş. Raci denileni yapmış. Birkaç gün sonra gittiği meydanda görmüş ki resmine hiç dokunulmamış. Fırçalar da boyalar da bırakıldığı gibi duruyor. Çok sevinmiş ve koşarak Ranga Guru'ya gitmiş ve resme dokunulmadığını anlatmış. Ranga Guru demiş ki, sevgili Raci, sen ilk resminde insanlara fırsat verdiğinde ne kadar acımasız eleştirebileceklerini gördün. Hayatında resim yapmamış insanlar dahi gelip senin resmini karaladı. Oysa ikinci resminde onlardan hatalarını düzeltmelerini iste, istediğin yapıcı olmalarını istedin. Şunu hiç unutma sevgili Raci. Kötü yönde eleştirmek kolaydır. Yapıcı eleştiri bulunmak ise eğitim gerektirir. Ve bu şekilde arkadaşlar bundan bir ders çıkarmamız gerekiyor. Çok güzel e, Bir mesaj var bu hikayemizin içinde. E, umarım siz de kendinize bir pay çıkarmışsınızdır. E, hikayemizi beğenmişsinizdir. Bu tür e, hikayeler e, kanalımda paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar. Kanalımı beğendiyseniz, e, hikayeyi beğendiyseniz arkadaşlar, bir tık e, üste çıkmamızı sağlayacak e, bir yorumunuz, beğenmeniz veya abone olmanız bizim için yeterlidir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.